Bu arada arkadaşlar, söylemeyi unuttum. Burada örneğin şunlardan bir tanesini değiştirdiniz diyelim. Custom root yaptınız, işte material root yaptınız tekrardan. Bunu değiştirdiğiniz zaman tekrardan kodların oluşturulabilmesi için, hazır kodların geçerli olabilmesi için terminalden stacked generate komutunu çalıştırıyoruz ve kodlarımız tekrardan oluşturuluyor. Selamlar arkadaşlar tekrardan. Bu videomuzda Stacked mimarisiyle beraber gelen ViewModel yapısını beraber öğreneceğiz. Şu anda oluşturduğumuz görünümü ekranda görüyorsunuz. Şöyle uygulamayı tekrardan başlatayım. Bu hazır ilk startup sayfası, sonra home ekranına gitti. Burada biz bir tane buton eklemiştik. Bu sayfaya geçiş sağlıyoruz. Şimdi bu örnek view'ın bir tane view model'ı var. Otomatik olarak zaten burada bağlandığını görebiliriz. Kendisi bağlamış. Benim burada yazacağım kodlar buradaki view model değişkeni üzerinden erişilebilir olacak bu sayfada. Biz şunu yapalım arkadaşlar. Öncelikle view model yapısının mantığını kavramak için servisler kısmında oluşturduğumuz API servisinde bir tane fonksiyonumuz olsun. Göstermelik olarak bir istek yapacak. Daha sonrasında bir sonuç döndürecek. Aslında bir bekleme yapacağım burada. Şöyle açalım. Future ve burada bir adet string olsun ya da integer olsun. Get data isminde bir fonksiyonumuz yer alsın burada. Bu fonksiyonda burada işte internetten veri çekme işlemi yapılsın. Atıyorum. Await future nokta delayed const duration, 2 saniyelik bir bekleme yapalım bu kısımda ve sonrasında değer olarak da 2 sonucunu bize döndürsün. Artık ben burada servisimi yazdım ya. Burada örnek view model üzerinde bunu kullanabilirim. Nasıl? Örneğin ekran ilk açıldığında API servisimdeki fonksiyonu çalıştırıp değerimi alıp ekranında göstermek istiyorum. Ne yapacağım? Direkt buraya void get data diye bir fonksiyon oluşturuyorum. Oluşturduğum API servisi için bir değişken oluşturuyorum. Final API service eşittir locator'ı kullanaraktan API service. Direkt şunu da yazabilirsiniz bu arada. Ben birden fazla kullanacağınız zaman sıkıntı olmasın diye bir değişkene atıyorum. API service nokta get data diyorum. Verim geliyor ancak future yapısı olduğu için asenkron olarak gelecek. Asenkron diyorum ve bir tane değişken oluşturuyorum. Örneğin integer my value olsun, eşittir değeri şimdilik 0 olsun. My value değerini bu şekilde atamasını yapıyorum.
Verim geldikten sonra myValue'nun değeri değişecek. Provider'da nasıl bir yapı vardı arkadaşlar? Notify Listener diye bir yapı vardı. Yine burada da var. Ancak Rebuild UI diye bir yapı daha var. Yine diğeriyle aynı tamamen. Sadece ismi değişik. Bu Base View Model'dan geliyor. Base View Model'ın içerisine birazdan bakacağız. Çok farklı şeyler var. Şimdi ben bu değerimi bu şekilde yaptım. Bir tane de buna getter metodu oluşturalım. Get my value. Burada da my value'muzu geri versin. Şimdi ben bu değişkeni kullanarak ekranımda göstereceğim. Container'ımın içerisine bir adet child atıyorum ve buraya bir adet text atıyorum. ViewModel'ın içerisindeki myValue'yu buraya yazdırsın. Ekran ilk açıldığında başlamayacak tabii ki de. Herhangi bir fonksiyon çalıştırmadık. Buraya geliyorum arkadaşlar. Bakın, Stacked View'a gideceğim şimdi. Bana ne tarz fonksiyonlar sağlamış? Bakın, on model ready diye bir fonksiyonu varmış. Yani view model'ımız oluşturulduğu zaman bu fonksiyon devreye giriyormuş. On model. Bakın, ismi zaten değişmiş. On view model ready olarak. Böyle fonksiyon geliyor. Bunun içerisinde kendi fonksiyonumuzu çalıştırabiliriz. ViewModel nokta get data. Bu fonksiyonu burada çalıştırıyorum. Uygulamayı yeniden başlatıyorum. Şimdi mantıken 0 görüp ardından 2 değerini almamız lazım. Çünkü ViewModel'ımızda başlangıç değerimiz 0. Veri geldikten sonra 2'ye atanıyor. Sayfama gidiyorum. Tabi sol üstte çıktı. Şunu bir center yapalım. Ve bunun font size'ını büyütelim. Evet, sayfama gittim. 0, 2 saniye sonra 2 değerinin geldiğini görebiliriz. Bunun mantığını umarım anlamışsınızdır. Örneğin ben şöyle bir şey yapmak istiyorum. Bu verim gelene kadar ekranımda bir yükleme ekranı oluşsun. Bunu nasıl yapacağım? Base View Model içerisinde gelen hazır yapıları kullanarak. Nasıl yapıyoruz? Şimdi en basitinden buraya set busy kullanabiliriz. True. Yani şu anda meşgulüm. Veri geldikten sonra burada da set busy false yapıyorum. Şu zaten rebuild ettiği için, tekrardan meşguliyet durumunu değiştirdiği için şu komutu içerisinde çalıştırıyor. Buna gerek yok. Şimdi bu busy durumunu true ve sonrasında false yaptık. Örnek view bölümüne geliyorum. Buraya bir tane ekleme yapıyorum. Bir tane column ekleyelim. Main axis alignment'ı center olsun. Text'in altına bir tane circular progress indicator ekliyorum. Bu sürekli dönecek ancak ne zaman dönecek? Verim gelirken. If viewModel nokta, bakın, is busy diye bir yapı var. ViewModel'ım meşgulse bunu göster. Bu kadar. Örnek sayfama gittim. Bakın, gösteriyor. Veri geldikten sonra kayboldu.
Bunu tabii ki de farklı birçok verimiz olduğu zaman sadece ViewModel'ın busy, yani meşgul durumunu değiştirerek yapmamız çok saçma olur. Çünkü birden fazla veri çekiyor olabiliriz. Bu set busy durumları karışabilir vesaire. Ama mesela bizim burada şu durum için bir adet değişkenimiz var. MyValue isminde. Bu değişken üzerinden meşguliyet durumunu yönetebiliriz. Nasıl? Yine set busy yazdığım zaman bakın set busy for object diye bir seçenek çıktı. Bu sefer benden ek olarak bir tane de obje istiyor. Burada myValue olanı verebilirim. Durumu da true yapıyorum. Alttakini de değiştirelim. Bunu da false yapıyorum. Böyle yaptığım zaman birden fazla meşgul durumunda karışmayacak. Bu sefer şurada şu değişikliği yapıyorum. Is busy değil de busy olanı kullanıyorum. Burada da benden bir obje istiyor. ViewModel içerisindeki myValue'yu buraya obje olarak veriyorum. Yani myValue meşgulse bunu göster. Sayfaya gittim. Bakın yine aynı sonuç. Veya veya bunu yapmanın farklı bir yolu daha var. İşte şunlardan tamamen arkadaşlar kurtulursunuz. Bu fonksiyonu böyle yazmak yerine şöyle yazarsınız. Run busy future. Buradan sizden bir tane fonksiyon bekliyor. Fonksiyonumuzu da böyle veririz arkadaşlar. Bu şekilde. Buna şöyle virgül atıp objesini de belirleyebilirsiniz. Örneğin myValue benim objem. Yine aynı sonucu alacaksınız arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi. Mesela burada Home View Model'ımızı incelediğimiz zaman, yani şu sayfayı, burada increment counter metodunu kendimiz görebiliriz. İsterseniz bunu da API servisi üzerine taşıyalım. Çünkü bir şey göstereceğim şimdi size. Bu API servis tarafından yazılsın. Bir tane buraya fonksiyon oluşturuyorum. Increment counter diye bir fonksiyon olsun. Bir tane de burada bir değişkenimiz olsun. 0 olsun burada direkt. Buradaki counter'ın değerini artırıyorum bu şekilde. Home View Model'ıma dönüyorum. Increment counter, burayı siliyorum. Burayı da siliyorum. Bu kısmın yerine final API servisimi locator'dan istiyorum. API servisin içerisindeki counter'ı counter yazan yerlere yazdım. Bu artırma fonksiyonu da yine API servisinden alacak. Yani aslında bunu direkt şöyle bu fonksiyonu da buraya verdim. Şunu istiyorum, bakın şu anda artırsam da aslında buradaki counter değeri değişiyor ancak buraya yansımıyor. Çünkü herhangi bir notify, bir bildirme işlemi yapmadık. Bunu da sağlayabiliyoruz. Bunun içinde bir hazır yapı var. Dinleyecek olan View Model'a gidiyorum. Bir tane sınıfı dinleyeceğiz çünkü. Base View Model ya burası. Bunu Reactive View Model'a çeviriyorum. Burada da zaten şeyi söylüyor. İşte abone olur ve onu dinler. Bunu yazdığım zaman şimdi dinlenecek olan şeye gidiyorum. Biz bu API servisini dinleyeceğiz. With diyorum.
Listenable Service Mixin. Bunu buraya with ile ekledim. Artık bunun dinlenebilir özellikleri aktif oldu. Neyi dinleyeceğiz arkadaşlar? Buradaki counter değerini. Notify Listeners komutunu çalıştırabiliyorum. Buradaki API servisimizin constructor'ına şunu yazıyorum. Şöyle neyi dinlenebilir yapacağımızı burada belirtiyoruz. Yani şuradaki counter'ımızı dinlenebilir hale getireceğiz. Listen yazdığım zaman bakın burada hazır fonksiyonu çıkıyor. Burada bir liste içerisinde bunu belirtiyoruz. Counter. Ardından Home View Model'ıma gittim. Burada da dinlenecek olan şeyi tekrardan belirtmemiz lazım. Reactive View Model'ı ekledikten sonra şöyle en alta gelelim. Listenable Services, yine listen yazdığım zaman çıkacaktır. Burada da bir override'ımız var. Şuradaki kısma hangi servisin dinlenebilir olduğunu söylüyoruz. Bizim buradaki API servisimiz dinlenebilir. Bunu buraya verdim. Bakın değeri yine aynı şekilde artmaya başladı. Yani ben bunu counter üzerinden belirtiyorum ama istediğiniz herhangi bir şeyde bunu kullanabilirsiniz. Biz şu ekrana gittik diyelim. Örnek sayfaya gittik. Buradaki ViewModel'a da Reactive ViewModel verip burada zaten API servisimiz var. Burada listen diyerek API servisimi ekledim. Integer get count. Bunu da ana sayfamızdan direkt şöyle alabiliriz. ViewModel'ın içerisindeki count değerini. Bakın 10 olarak geldi. Yani ana sayfadaki değeri de buradan hem elde etmiş oluyorum, hem de iki taraflı dinleme sağlamış oluyorum. Bakın counter'ı 3 yaptım. Diğer sayfaya gittim. Burada da 3 oldu. Tabii ki arkadaşlar dokümanı detaylı olarak incelerseniz açıklama kısmında linki bulunuyor. Farklı ViewModel şeyleri de bulunuyor. Stream ViewModel, Future ViewModel. İşte bunları çok fazla kullanmazsınız ama tabii ki de isteyenler olabilir, kullanabilir bunları. Mesela Index Tracking ViewModel. Bunu kullandığınız zaman, ViewModel'ınızda bunu eklediğiniz zaman örneğin o ekranınızda bir tane Bottom Navigation Bar bulunuyor. Bunların hangi birisinin tıklandığını, şu anda hangi sayfanın aktif olduğunu takip etmek için bir sürü kod yazmak yerine direkt olarak Index Tracking ViewModel'ı ViewModel'ınıza eklerseniz o işlemleri otomatik hemen halledebilirsiniz.